Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Jungle'da yeni meta olan Nami çarp Kayn çarp yapacağız.
Senin ta ananı avradını.
<laughs> Çok güzelmiş sesin bu arada, çok beğendim Nami'nin sesini. Aa, piçe bakar mısın?
Bak sıfır demek
Geri zekalı ibne olmak ne, nasıl bir...
diyor.
Direkt atacağım ya. Gelsene çocuklara. Siz ne maymun adamlar. Kata gelsene oğlum. SS atacağına geri zekalı kaşı. Neyse arkadaşlar, Tristana'mız yok. Olsun. Böyle şeyler olabilir. Nami ile tek oynuyor çocuk botta ya.
İmparator.
Ben de bir gün anlaşılacağım.
Katı öldü.
Bir bait denemesi geliyor.
Arkadaşlar yayınlara gelmeyi unutmayın. Çocuk yayınlarda ağlıyor. Ümmeti Muhammed kan ağlıyor ya. Yayınlara gelmiyorsunuz diye. Gelin abi şu yayınlara beyler. Kata girer misin canımın içi? Ben de girmek istiyorum. Anana girebilir miyim Kata?
Kanka insanların aile...
Sus lan!
Konuş dedim mi lan sana?
İtemlere bakar mısın? İtemlere bak.
O ne? Niye öyle bir şey yapıyor?
Orospu çünkü.
Bunun çocuğu.
Bota geliyorum.
Kanka trollüyorlar beni, gel.
Bota geldim.
Bak gel.
Geldim.
Vallahi bunlar. Tamam bakıyorum.
Ne yapıyor bu? Ya of, W şimdi geldi zaten ya. Neyse güzel. Kill aldım. Abi şuna bak. Gir abi.
5 vardı.
Direkt çocuk, direkt çocuğa abi.
Helal.
Baba ben senin hiç.
Gragas dışı pompa ke, huzur ke.
Pompake, huzurke.
Şu an bir test etmek istiyorum gücümü. Okey, okey.
Okay. Okay.
Gel.
Allah Allah. Cana bak. 19 can. Çok değişik ya.
Niye?
Niye bam yaptın?
Biz kötüyüz aynen.
Hadi kardeşim görüşürüz. Abi o kili ben alırsam var ya.
Merhaba
<laughs>
Aha!
sürpriz.
Ana Luis!
Baba!
Baba geldi baba. Ultim geliyor.
Var. Bak bunu yiyeceğim, delirecek yiyeceğim. Bilerek yaptım kanka. Ha.
Kanka oyun takılıyor ya. Nedenini bilen var mı? İnşallah videoda öyle gözükmemiştir de. Trist geldi lan bir level. Bir level. Vay amına.
Gençler ki.
Baba ben senin hiç.
Kanka şu adam şöyle durmasın. Vallahi ayar oluyorum ya. Tekle şu çocuğu geç.
Sal. Manayı bana sal. Çocuğu full heal atayım. Mavi salmadı ya. Geldik. Ne yap?
Telaş yaptım KB KB. Siktir git orospu.
Siktir orospu.
<laughs> Hemen şu çocuğu keselim arkadaş.
Neden?
Düz vuruş. Hadi kanka hadi. Hadi kardeş.
Gel Ejder al.
Gel kanka. Oha ya!
Gel oğlum gel.
Güzel güzel gel alalım.
Helal lan ibişler.
Abi çok şımarınca böyle oluyor ya.
Beni uyandırın, bu nasıl bir rüya?
Chat'e yazacağım. Mavi alabilir miyim?
<laughs> Tam gacı trip ya.
<laughs>
Vallahi tam gacı trip ya.
Dur çarp atayım dur. Aa! Gel gel gel.
Ne?
Oha!
Peki.
Ne diyorsun amına koyayım ya?
Ne? Peki kınık. Oç. Kaçamayacaksın. Bu arada videonun başlığı yeni meta falan yazacağım. Nami Kayn yeni meta falan yazacağım.
<laughs>
Biraz da biz clickbait yapak kardeş. Oo çok iyi.
Onu da tekle.
Görüşürüz kanki.
See you. Bak canım full connect.
<laughs> Selam YouTube demiş Kısante piçi. <laughs> Aleyküm selam dostum. <laughs> Ya kanka al sana ezik amına.
Hayırdır oğlum?
Oo, bir dakika. Böyle tek diyeceğimi düşünmemiştim hocam. FF vermeyin lan. Ya hala vuruyor. Tris.
Chris'e bak, geldi oyuna.
Ya ruh hastası <laughs> orospu çocuğu ya. Zaten bir şey kazanamayacak. Arkadaşlar <laughs> izlediğiniz için teşekkür. Lan bit ya abi, ne kadar manyak oç varsa bize geliyor kanka ya. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.
Görüşürüz beyler. Allah'a emanet.
Like atıp abone olmayı unutmayın. The Slayer. Umarım Challenger olursun orospu.
Bunun çocuğu.
Kendinize bitirin bari ya. <laughs> Bari kendinize iyi bakın gençler. Vallahi şunun için çok uğraştım. Like, abone ne olur. Görüşürüz arkadaşlar.